Sar. Efendim? Neden bu Haliç'i altın boynuz demişler? İstanbul'un bağrına saplanan eğri bir bıçak gibi de ondan. Tıpkı senin benim bağrıma saplandığım gibi. Bizans döneminde yabancı gezginler bu adı vermiş. Boynuza benzetmişler. Çıkarayım mı o hançeri yerinden? Sakın ha. Ben bu acıyla çok mutluyum. Neden beni taksiyle gönderiyorsun anlamadım diyorsun. Ya bırak işte arabanla. Mehdi bir defa da ikiletmeden he de. İşlerim var. Tövbe tövbe ya. E beklesene Resul ne koşturuyorsun? Ya işlerim var dedim. Ama geç kalma tamam mı? Ha. Evdeki son gecemiz. Otele ha. falan gitme. Ananla bacınla vedalaş. Vazifeni yap. Bak gelmezsen anan hakkını helal etme sana. Görevliye bıraktım Dilan'ın biletini. Niye gelmedi acaba? Dersi falan uzamıştır gelir. Adam zengin. Evi o almış metresine abi. Kızcağız gebe ama yapa yalnız. Geleni gideni de pek yok. Bak bugün de ağlaya alaya geldi eve. Tır filosu varmış bunların. Televizyona falan çıkmış ama ya bu adam kalkmış ta Irak'a gitmiş. Öyle dediler. Azizoğlu diye meşhur bir ailenin oğluymuş. Ağzım dilim lavlaydı. Gitti dilim kaldı. Kusura bakma çok geç kaldım Civan. Başını kaçırdım ama çok hüzünlü bir filmdi. Bence her şey çok içtendi. Çok etkilendi. Keşke bütün Türk filmleri bu samimiyeti taşısa. Güzel bir Türk filmiydi. Filmin ayrıca Akat Usta'ya adanması çok hoşuma gitti. Bende Usta'nın bütün filmleri var. Hepsini izlemişimdir. Bende ayrıca Metin Erksanlar da var. Şimdi şöyle güzel bir yere gidip... ...bir kahve içip ukalalığa devam etsek mi? İstanbul mekanları ne de olsa senden soruluyor değil mi? Civan. Tamam tamam hadi gidelim. Dilan sen de gelirsin değil mi? Ben gelmeyeyim siz gidin. Hadi Dilan. Bizimkiler merak eder gelemem. Peki sen bilirsin. Hoşçakal. kal.